Merhaba, iyi akşamlar. Atölye Kritik'in tanıtım toplantısına hoş geldiniz. Bugün size Atölye Kritik'te ne tür çalışmalar yapacağımızı anlatmaya çalışacağım. AtölyeKritik eğlenceli ve keyif veren bir okuma süreci olacak. Hepimiz bu okuma sürecinde hissemize düşeni alacağız. Hatta hissemize düşeni değil, hissemize düşenden daha fazlasını alacağız. Çünkü bir metin, okuduğumuz herhangi bir metin bize hissemize düşenin daha fazlasını vermeye muktedirdir. Eğer o metni açabiliyorsak, o metni değerlendirebiliyorsak, o metne farklı açılardan bakabiliyorsak eğer, biz metinden hissemize düşenin çok daha fazlasını alırız. <clears throat> Kitap okuma süreci herkesin, okuma yazma bilen herkesin gerçekleştirebileceği bir süreçtir. Bir eyleme dönüştürmektir aslında bizim buradaki Atölye Kritik'teki amacımız. Okuma sürecini aynı zamanda bir değerlendirme, kritik, analiz etme sürecine dönüştürmeye çalışacağımız bir etkinlik olacak AtölyeKritik. Her metin kendini açmak ister. Her metin kendini anlatmak ister. Her metnin söylemeye çalıştığı bir şeyler vardır. Yani metinler göndermelere sahiptir arkadaşlar. Biz bu göndermeleri keşfedebiliyorsak, tespit edebiliyorsak, bu göndermeler hakkında yorumlar yapabiliyorsak, gerek metin içi gerek metinler arası göndermeleri tespit edebiliyor ve o tespit ettiklerimiz üzerine fikir üretebiliyorsak örnek okur olmaya başlarız ki biz Atölye Kritik'te yapacağımız tenkitlerle, analizlerle katılımcıların örnek okur olmasına çalışacağız. Nedir örnek okur? Ya da nitelikli okur ya da derin okuma yapan okur nedir? İsterseniz biraz bunun üzerinde duralım. Örnek okur, okuduklarını anlayan bir okurdur. Ama okuduklarını anlamanın dışında okuduklarını anlamanın ötesine geçen, yani metnin metafiziğiyle ilgilenebilen okurdur. Biz Atölye Kritik'te seçtiğimiz romanları değerlendirirken, o romanları analiz ederken, o romanların metafiziğine dair bir şeyler söylemeye çalışacağız. Metnin fiziği, yani romanın ya da bir başka eserin fiziği bizim okuduğumuz sıradan bir okurun anlayabileceği şeyleri ihtiva eder. Oysa bu metin yazarın bilinçli bir eylemiyle de olabilir bu ya da yazar bilinçsiz de davranabilir bu noktada, bilinçaltının esiri de olabilir. Bir takım farklı göndermelere sahip olabilir. Biz bu farklı göndermeleri herkesin ilk okuyuşta, herkesin ilk görüşte tespit edemediği bu farklı göndermeleri Atölye Kritik'te tespit etmeye ve değerlendirmeye çalışacağız. Unutmayın ki her metin çok anlamlıdır. Her metnin anlam katmanları vardır. Bu anlam katmanları arasında seyahat etmek, yolculuk yapmak, anlatı ormanlarına girmek gibi bir şeydir. Umberto Eco'dan seçtiğim örnek okur kavramı Anlatı Ormanlarında Altı Gezinti isimli kitabında geçer.
Anlatı ormanlarına girmek bizim buradaki derdimizdir. Asıl amacımızdır. AtölyeKritik bir okuru sıradan bir okur olmaktan çıkartıp o okuru anlatıların gizemli dünyasına ya da kurmacanın gizemli dünyasına, kitabımızda gösterelim bu arada, girmeye davet eden bir atölye olacak. Nedir anlatıların? Anlatıların gizemli dünyası ya da anlatı ormanları. Anlatılar bildiğiniz gibi roman, masal, hikaye her ne olursa olsun anlatılar çeşitli anlam düzeylerinden oluşur. Bu anlam düzeyleri anlam katmanları olarak da vasıflandırılabilir. Sıradan bir okur, yani durakta kitap okuyan ya da boş zamanlarını değerlendirmek için kitap okuyan okurlar, nitelikli olmayan okurlar anlam katmanlarında gezinemezler. Metnin yüzeyinde kalırlar. Metin ne vermek istiyorsa, daha doğrusu yazarın anlattıklarının yüzeyinde kalan kısmı neyse bunları alımlarlar. Oysa nitelikli okur çapraz okumalar yaparak, yaptığı okumalarda değerlendirmeler, işte o okumaları analize yönelik bir çıkarımla gerçekleştirirse nitelikli okur ya da örnek okur olmaya başlar. Bir ormana girdiğinizi düşünün. Pek çok şeyle karşılaşacaksınız. Bir sürü ağaçlar, yaban hayvanları, ne bileyim saçma sapan kulübeler, hatta bazen canavarlar bile karşınıza çıkabilir. İşte anlatı ormanlarında gezinmek, Umberto Eco'nun söylediği anlatı ormanlarında gezinmek, bütün bu katmanları, yani canavarları, vahşi hayvanları, sık ağaçları, balta girmemiş ormanları gezmektir. Bunlar arasında seyahat yapmaktır. Bunların birbirleriyle ilişkisini tespit etmektir. O hayvanların, o canavarların niçin orayı seçtiğini, o ıssız kulübenin içinde neler olup bittiğini tespit etmeye çalışmak örnek okurun yapacağı iştir. AtölyeKritik çalışmamızda emin olun bütün romanları bu biçimde değerlendirmeye çalışacağız. Anlam katmanları arasındaki ilişkileri, bu olay örgüsü halkaları da olabilir, olay halkaları da olabilir. Ya da bir olayın içerisinde o olayı bütünleyen farklı temalar da olabilir. Yani tematik yapı da olabilir. Bu katmanlar arasında seyahat edip anlamsal katmanların birbiriyle ilişkisini bulmaya ve değerlendirmeye çalışacağız. Elbette bunları yaparken metinde kaldığımız gibi, metnin kendisinde kaldığımız gibi metnin dışına da çıkacağız. Metnin dışına çıkmak ne demektir? O metni başka metinlerle ilişkilendirmek demektir. Münasebet kurmak demektir. Yani bir bakıma biz çapraz okumalar yapacağız. Bir takım kuramlardan yararlanacağız tabii ki bunları yaparken. Nedir bu kuramlar?
Psikanalizdir, yapısalcılık, işte postmodernizm, alımlama estetiği, tarihselcilik, yeni tarihselcilik vesaire vesaire. Bütün bu kuramlardan da yararlanarak, bu kuramların bize sunduğu imkanları da kullanarak bu metinlerin anlamsal yapısını çözümlemeye çalışacağız. Bir bakıma yazarın koyduğu boşlukları, yazarın boş bıraktığı yerleri biz bağlantılar kurmak suretiyle doldurmaya çalışacağız. Ve kurduğumuz bağlantılar neticesinde belki yazar bile ya ben bunları düşünmemiştim, aslında bunları kastetmemiştim, benim böyle bir hayal dünyam yoktu, söylediklerim bunlar değildi ama siz ne kadar güzel şeyler bulmuş çıkarmışsınız diyeceksiniz. Bir şairle yıllar önce, bundan 22 sene önce bir şairle, şairin adını da vereyim isterseniz, Hilmi Yavuz. Onunla The Marmara Oteli'nde bir söyleşi yapmıştım. Lisans tezimi hazırlamak üzere. Bir şiirinden bahsederken, yüksek lisans tezimi de onun üzerine hazırladım. Bir şiirinden bahsederken bir yorum geliştirdim. Aşırı bir yorum yaptım. Yine Umberto Eco'nun kavramlarıyla konuşayım. Aşırı bir yorum yaptım ve bana hemen Hilmi Yavuz şunu söylemişti. Evet, söylediklerin doğru olabilir. Sen bir tenkitçisin, yorumcusun, analizcisin. Değerlendirmelerine hermenötik çerçevesinde, yani yorum bilim çerçevesinde olağan karşılıyorum, normal karşılıyorum. Dolayısıyla senin söylediklerin benim için makbul olabilir demişti. Kendisi bunların hiçbirini düşünmemiş. Bunun gibi pek çok şey, AtölyeKritik'te sizin belki yazarını şaşırtacağınız yorumlar geliştirmenize sebep olacak. Siz Atölye Kritik'e katıldığınız takdirde, ki 2 ya da 3 kişi alabileceğiz. Şu anda kontenjanımız dolmak üzere. Atölye Kritik'e katıldığınız takdirde aktif okuma yapmış olacaksınız. Okuma sürecine dahil olacaksınız. Okuma sürecini aktif bir okuma süreci haline getireceksiniz. Bu ne demektir? Yaptığınız okumayı nitelikli okumaya dönüştürmek demektir. Analiz yapmak, okuduğunuz her cümle üzerinde, kahramanlar üzerinde, kahramanların iç dünyası üzerinde, ondan sonra olay örgüsü üzerinde, temayı oluşturan anlam birlikleri üzerinde teker teker duracağız. Ve bu süreç, bu okuma süreci, nitelikli okurun yapacağı bu okuma süreci aynı zamanda lezzet veren, keyif veren bir süreç haline gelecek. Dolayısıyla bir metni okurken o metnin bize söylediklerini değil, bakın burası çok önemli, söylediklerini değil, ima ettiklerini, yani söylemediklerini, söyleyip geçtiklerini ve herkes tarafından alımlanmayan taraflarını anlamaya, görmeye çalışacağız. İma edilen okur, Her okuma sürecinde değişen, kendini farklılaştıran okurdur. Biz de okuduğumuz her metinde, herkese hoş geldin diyorum tekrar. Yorumlara cevap veremiyorum ne yazık ki. Yani şeyi bozmamak için. Her okuma sürecinde yeni bir okur olarak kendimizi yaratacağız. Yani Atölye Kritik'in bize kattığı en önemli şey bu olacak aslında. Okuma sürecini eğlenceli ve keyif veren, metnin yüzeyinde kalmadan, metnin katmanlarına dalan, bir bakıma dalgıç gibi, denizin altındaki inciyi bulmaya çalışan dalgıç gibi metnin derinlerine dalarak gerçekleştireceğiz. Bunun için bizim bir takım argümanlara ihtiyacımız olacak. Bir örnek okur olarak yetişebilmemiz için, bir örnek okur haline gelebilmemiz için elbette sadece okuduğumuz metin üzerinde durmamamız lazım. Biz Atölye Kritik'te, bu son 2-3 kişiyi de aldığımızda başlayacağımız Atölye Kritik'te aslında metnin dışına çıkarak bu metnin sağlamasını yapacağız. Bu metnin ne anlattığını, neleri ima ettiğini görmeye ve göstermeye çalışacağız. Anlam katmanlarına nüfuz etmek, anlam katmanları arasında yolculuk yapmak budur işte. Anlatıcı ne söylemiş? Kaç tane anlatıcı kullanılmış? Bu anlatıcının öyküyle ilişkisi var mı? Öykünün vermek istediği mesajı verebilmek için mi kullanılmış bu anlatıcı? Ya da anlatıcılar topluluğunun seçilmesinin nedeni ne? Birden fazla anlatıcının seçilmesinin nedeni ne? Üst kurmaca niçin kullanılmış? Üst kurmaca metne ne gibi katkılarda bulunmuş? O metni alımlamak için üst kurmacanın bir faydası var mı yok mu? Ya da bunun dışında yazar okurla ne tür münasebetler kurmuş? Okuru ciddiye almış mı, almamış mı? Bu noktada müdahil davranmış mı, davranmamış mı? Yani ideolojik bir yazar vasfına mı bürünmüş, yoksa okuru serbest bırakan, okurun farklı yorumlar yapmasına izin veren hermenötik bir yazar vasfına mı bürünmüş? Bütün bunları çıkartmaya çalışacağız, anlamaya, tespit etmeye çalışacağız. Mekanlar, semboller, mekanlar. Özelden yazabilirsiniz Selma Hanım. Ben size bilgi veririm. Son 2-3 kişi kaldı. Bunlardan biri de siz olabilirsiniz Atölye Kritik'e katılabilmeniz için. Özelden yazarsanız size cevap veririm bu konuyla ilgili. Semboller, mekanlar, nesneler, mekan ve nesnelerin metin içinde kazandığı anlamlar nelerdir? Bunların bizim okuma sürecimize etkisi var mı yok mu? Bütün bunlar üzerinde duracağız. Mesela kısa bir örnek vereyim size. Mavi ve Siyah, özür dilerim. Aşk-ı Memnu'da Bihter karakterini hepiniz biliyorsunuz. Okumasanız bile en azından dizisini seyretmişsinizdir. Bihter'in bir intiharla öldüğünü de hepiniz biliyorsunuzdur. Onu öldüren intiharı sağlayan nesne bir silahtır. Bu silah kimin silahıdır? Bu silah Eşinin silahıdır. Eşinin silahıyla kendini öldüren bu kadın, yani Adnan Bey'in silahıyla öldüren bu kadın aslında bir bakıma Adnan Bey'in yetersiz, iktidarsız cinsel kimliğinin bir neticesinde ölmüştür. O silahın tam kullanılma anında namlusunun değişmesi, dönüşmesi, farklı farklı şekiller alması bize doğrudan Adnan Bey'in cinsel kimliğini tanımlar aslında. Ve dolayısıyla buradan yola çıkarak Bihter gençliğini, güzelliğini ve cinselliğini de öldürmektedir. Bakın bu tip yorumlar belki aşırı yorumlar olacak ama biz metinlerimizi incelerken küçücük bir nesneden yola çıkarak o nesnenin ima ettiği hususları belki psikanalizden, belki feminizmden, belki postmodernizmden yararlanarak bu şekilde değerlendireceğiz. Ve dolayısıyla metnin dışına çıkmış olacağız. Metnin ötesine geçmiş olacağız ki atölye kritiğin en önemli amacı bu. Metnin ötesine geçmek. Peki kısaca bu bilgileri verdikten sonra hangi metinler üzerinde duracağımızı söylemeden önce de planımızı anlatayım size. AtölyeKritik toplam 10 ay sürecek arkadaşlar. Her ay bir roman üzerinde duracağız. Ve bu romanları 4 saatte, toplam 4 saatte inceleyeceğiz. Program zaten sayfamda mevcut. İsterseniz bakabilirsiniz. Bu 4 saat boyunca aynı metin üzerinde farklı bakış açıları geliştirerek değerlendirmeler yapacağız. Her hafta, her ay bir metin, her ay bir roman üzerinde duracağız ve toplamda 10 romanı yakın okumaya, derin okumaya tabi tutmuş olacağız. Atölye Kritik'in amacı bu olacak. Teker teker romanları tanıtayım isterseniz. Birincisi Yusuf Atılgan'ın Aylak Adamı. İkincisi George Orwell'ın Hayvan Çiftliği, meşhur bir kitaptır. Hepiniz de bilirsiniz, okumuşsunuzdur. Üçüncüsü Nedim Gürsel'in Şeytan, Melek ve Komünist. Bu kimi anlatıyor? Nazım Hikmet'i anlatıyor. Dördüncüsü Michel Butor'un Değişme romanı. Bu roman Fransa'da bir devrim yaratmıştır. Fransa'da yarattığı devrim yeni bir romancılık anlayışının ortaya çıkmasını sağlamıştır. Buna da yeni roman diyoruz. Murat Gülsoy'un Ve Ateş Bizi Tüketiyor. Ben de ilk defa okuyacağım bu romanı. Dolayısıyla diğer romanlar gibi olmayacak benim için. Kafka'nın Davası çok önemli. Sonuçlanamayan bir dava ve bu davanın aslında bireye yansıyan yönleri bir bakıma endüstri devrimiyle ortaya çıkan bireyciliğin bireyi ezen tarafları üzerinde duran bir roman. Dördüncüsü yeni çıktı. Zülfü Livaneli'nin Balıkçı ve Oğlu. İtalya Calvino'nun Görünmez Kentler. Ve son olarak da, son olarak değil pardon, sondan birinci Virginia Woolf'un Dalgalar isimli romanı ile Orhan Pamuk'un Cevdet Bey ve Oğulları isimli romanları üzerinde duracağız. Bu romanları daha önce görmediğiniz biçimde okumak istiyorsanız, ben bunları bulamamıştım. Bunlar benim gördüğüm şeyler değil. Benim yaptığım okumalarda bunlar karşıma çıkmamıştı demek istiyorsanız eğer, Atölye Kritik'e katılmanızı tavsiye ediyorum. Atölye Kritik'e katılmak isteyen arkadaşlar bana özelden ulaşabilirler. Katılma şartlarını ben onlara özelden yazdıkları takdirde söylerim. Şu anda 2 ya da en fazla 3 kişiyi Atölye Kritik'e dahil edip kontenjanı kapatmayı planlıyorum. Çünkü çok fazla kişiyle bu atölye çalışmasının sürmeyeceğini, yapılamayacağını siz de takdir edersiniz sanırım. Bu yüzden eğer katılmak istiyorsanız, bu 2-3 kişiden biri olmak istiyorsanız lütfen özelden yazın ve Atölye Kritik'e dahil olun. Başka atölyelerimiz de olacak elbette. Çocuk Edebiyatı Atölyesi, bunun duyurusunu da yakında yapacağım. Bunun dışında Yaratıcı Yazarlık Atölyesi zaten devam edecek. Edebiyat kuramları ve edebiyat akımları seminerleri. Bunlar atölye olmayacak tabii. Seminerleriyle de atölye dizisini çeşitlendirmiş olacağız. Sorularınız varsa eğer, atölye kritikle alakalı sorularınız varsa eğer lütfen sorun. Bu arada kendi kitabımı da tanıtayım. Kurmacanın Gizemli Dünyası, Yaratıcı Yazarlık Kitap Yurdu yayınlarından çıktı. Alan arkadaşlarımız var, okuyan arkadaşlarımız var. Almak isteyenlere de tavsiye edeyim. Şu anda ücretsiz kargoyla Kitap Yurdu'nda satılıyor. Kurmacanın Gizemli Dünyası, Yaratıcı Yazarlık. AtölyeKritik böyle bir çalışma olacak arkadaşlar. AtölyeKritik'te bir metinden lezzet almayı öğreneceksiniz. O metnin söylemeye çalıştıklarını özelden Aynur Hanım özelden yazarsanız size bu konuda bilgi veririm. Bir metnin size söylemeye çalıştıklarını AtölyeKritik vasıtasıyla görmeye başlayacaksınız. Bu çok önemli. Herkesin yaptığından farklı okumalar yapmak elbette istersiniz. Herkes okuduklarından ne anladığını genellikle özetleme yaparak ortaya koyar. Yani roman şöyle başladı, şöyle devam etti, şöyle bitti der. Oysa siz bunların dışına çıkarak sadece özetlemeyle kalmayacaksınız. Romanın uzak anlamlarını, bir bakıma ima ettiği hususları da görmeye ve çalışacaksınız. Aslında önemli olan da budur. Bir okuma sürecinden keyif almak istiyorsanız, o okuma sürecini verimli bir süreç haline getirmek istiyorsanız derin okumalar, yakın okumalar yapmanız lazım. Bunun için de nitelikli okur ya da örnek okur olabilmeniz lazım. Bizim Bizim Atölye Kritik'teki amacımız bu atölyeye katılanların nitelikli okur olmasını sağlamak. Nitelikli bir okur olmanın lezzetini bulan, keşfeden okurlar sonraki okumalarında, sonraki okuma süreçlerinde de bu alışkanlıklarını sürdüreceklerdir ve dolayısıyla bütün okumalarını derin okuma biçiminde yapacaklardır. Derin okuma bir bakıma size aslında metnin tematik yapısını da verir. Metin hangi temalardan oluşmuş? Bu temaların kahramanlar için önemi nedir? Anlatıcı ve bakış açısıyla tema arasındaki ilişki nedir? Ya da anlatım tarzlarının kullanımı okura temaların sunumu açısından neler vaat ediyor gibi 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 bir sürü soruyu, bir sorunun cevabını Atölye Kritik'te bulacağız. Az önce de söylediğim gibi tekrar edeyim. Atölye Kritik'e son 2-3 kişiyi alacağız arkadaşlar. Bu şanslı kişilerden olmak istiyorsanız lütfen benimle özelden iletişim kurun. Dediğim gibi 10 ayda her ayda bir roman olmak üzere toplam 10 romanın derin tahlilini yapacağız. Her ay 4 saat, 4 saat yani 60 dakika üzerinden 4 saat dersimiz olacak. Bu derslerde interaktif bir biçimde sizin görüşlerinize de yer vererek o görüşleri dile ifade etmenizi, dile getirmenizi de sağlayarak karşılıklı tartışmalar yapmak suretiyle, fikir alışverişi yapmak suretiyle bu atölyeyi gerçekleştireceğiz. Çok verimli ve heyecanlı geçeceğini düşünüyorum. Çok farklı bir okuma stratejisiyle, okuma süreciyle karşı karşıya olacağız. Emin olun sadece katılımcılar değil, şu anda 6 kişiyiz. Sadece katılımcılar değil, ben de çok heyecanlıyım. Yani üniversitede anlattığım bazı kitapları 3. defa okuyacağım. Az önce de arkadaşlarımızla konuşmuştum. Mesela Aylak Adam'ı 3. defa okuyacağım. Aylak Adam'ın 3. okumasında önceki okumalardan farklı olarak neler söylediğini ben de tespit etmeye çalışacağım. Dolayısıyla benim için de çok keyif veren bir süreç olacak. Hatta muhtemelen katılımcılardan da bazı şeyleri ben bu vesileyle de öğrenmiş olacağım. Yani sadece bir hoca olarak, sadece bir sunucu olarak, değerlendirmeci olarak bulunmayacağım orada. Aynı zamanda sizden bir takım şeyleri öğrenmeye çalışan bir insan olarak da orada yer alacağım. Dolayısıyla öğretirken öğrenmiş olacağız. <clears throat> Derin okumanın nasıl yapıldığını bu vesileyle tespit etmiş ve değerlendirmiş olacağız.
Sorusu olan arkadaşlarımız varsa lütfen sorularını sorsunlar. Dediğim gibi bilgi almak istiyorsanız özelden yazabilirsiniz. Ben özelden cevapları veririm. Az önce de söylediğim gibi derin atölye kritiğe, yani derin okuma atölyesine en fazla 2-3 kişiyi daha alacağız ve kayıtları kapatıp bir ay sonra çalışmalara başlayacağız. Bunu da belirtmiş olayım. Sorularınız varsa arkadaşlar lütfen çekinmeden sorun. Ben de dilim döndüğünce cevaplayayım. Acaba var mı? Sanırım yok. Herkese teşekkür ediyorum katıldığınız için. AtölyeKritik sizleri bekliyor. Heyecanlı bir okuma süreci, derin okuma süreci hepimizi bekliyor. Dolayısıyla bir bilim adamı gibi okuduğumuz metinleri değerlendirmek istiyorsanız, okuduğunuz metinlerin derinlerine dalmak istiyorsanız, o metinlerdeki incileri teker teker bulup çıkartmak istiyorsanız Atölye Kritik'e lütfen katılın. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum, iyi okumalar diliyorum. Hoşça kalın.